Ananı avradını s***. Oğlum nasıl o kadar kötüsünüz?
Oğlum
Kafayı yiyeceğim.
kafayı yiyeceğim ya.
Bu ne kötülük? Ya defans yapacaksın, ulti atacaksın ya.
Oğlum sindirim.
Alsın, öldürmeyeceğim. Duvara duvara da işledim üç tane.
Aha. <laughs>
Giderek. Çaktırma çaktırma. Arkadaşlar. Gördüğünüz gibi adam yani bu map'te Lili'ye karşı Sprout çekti ve kazanmayı bekledi. Diğer maçımıza geçelim. Oldum bir saniye. Şak! Bu da öldü.
Hop.
Şak!
Yine de vurdum bir tane.
Bu da öldü derken maçı çok...
Oley.
Arkadaşlar selam, yeni bir Brawl Stars videosuna hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün yanımızda kanalın eski ortaklarından olan Meben var. Meben kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar ortalama seksen altı yıldır video çekmiyordum. Bunun özel bir sebebi yok. Brawl Stars'ta video içeriği yok. Video çekemiyorum. Güzel video konusu yok. Oyun oynamak eğlenceli değil. Ama bugün video çekmeye karar verdim Meben'le birlikte. Bugün yanımıza gelen üçüncü kardeşimizi önce trolleyeceğiz. Bilerek kötü oynayacağız. Ondan sonra onu taşıyacağız ve maçı kazanacağız. Amacımız bu şekilde. Belki taşıyamayız.
Hadi bakalım.
İnşallah taşıyabiliriz ama hedefimiz taşıma yönünde. Bilerek kötü oynayacağız abi ilk maçı. Sonra ikinci maçı iyi oynamaya başlayacağız. Arkadaşlar ilk maçımıza girdik. Bakalım. Önce trolleyip sonra maçı taşıyabilecek miyiz yanımızdaki Meben kardeşimizle beraber. Arkadaşlar bu arada video içeriklerinizi, konularınızı <laughs> yorumlara yazabilirsiniz. Çünkü içerik bulmak harbiden imkansız. İyice Valorant YouTuber'larının içeriklerini çala çala bir şeyler deniyoruz.
Trollemiyor muyuz şimdi? <chuckles>
Trolleyeceğiz lan, dur doğru. Selamünaleyküm.
<chuckles> Biraz koşalım şöyle.
Oğlum adamı öldüreceğim lan.
Duvara falan.
Öldü kanka, adamlar öldüremedi beni. Gel abi. Tamam öldük. Sulu Erik var karşıda. Sulu Erik'e bir başta bir troll ayağı. Beni de öldürsene kanka. Gel. Öldür beni.
Böyle bir zıplasam.
Aha ben öldüm. Kaçır hepsini, sen de öl. on bir on. Şuna bir kızgın atalım. Kötü oynuyorsun kardeşim.
<chuckles>
Gel abi. Görünmez oldum. Gittim. Hop. Bunu bunu da buna da buna da buna da öldük.
Düz koşup ota basmaya devam.
Okey.
<laughs>
Abi bu Squeak. <laughs> Gideyim ben bir daha öleyim. Sulu Erik gel. Sulu Erik'e bir daha öldük arkadaşlar.
<chuckles>
Dur lan, belki buradan çeviririz. Buradan çevirmeyi deneyelim. İmkansız biraz ama.
Buradan çevirmek. Hadi deneyek. <chuckles>
Kanka hiç ölmememiz lazım.
Bizimki sinirlendi. <chuckles>
Oğlum bak aynı anda birini atlarsak, iki kişi falan stunlarsan kazanırız. Oğlum ne yaptı da o? Onu avradını kanka, Grey'e bak.
Bizimki öldü mü? Öldü bizimki.
Neyse tamam okey. İlk maçı verdik. Şimdi taşımayı deneyeceğiz.
Şimdi başlasın bizim mesai.
Bakalım Squeak'e bir iki ateş edelim. Tepki vermiyor.
<chuckles> Tamam tamam.
Ağlama atıyor.
<chuckles>
Okey.
Bakalım adam videoyu izleyip
Tamam şimdi.
tepki verir mi acaba? Dur geldim abi ben buraya. Selamünaleyküm.
Hop.
Şak.
Ben de şeye baskı yaptım.
O öldü.
Çok iyi.
O da öldü.
Çok iyi.
Kaçarım lan ben bundan.
Kaç oradan.
Aynen kaçtım. Güzel.
Tamam. Hepsi sağda adamların.
WhatsApp'tan bir mesaj gelmesin.
Cin, cin ultisi var.
Bir şey olmaz ya cin ultisinden. Bekle, görünmez olacağım ben. Görünmez oldum.
Grey'de de ulti var.
Selamünaleyküm. Tamam. Boş hareket denedi, öldü.
Bu adam yine bir şeyler denedi. Atlayıp satmayacağım hiç.
Orayı oynarız lan. Orayı oynarız. Gel atla atla atla.
Aha, atlayayım ben buraya.
Çok iyi.
Hop.
Tamam.
Çok iyi.
Tamam. on dörde yirmi.
<laughs>
Şimdi adamlar diyorlar ki ne oldu lan bunlara? Bilirsiniz. Arkadaşlar hadi videomuza geçelim. Oldum bir saniye. Şak! Bu da öldü.
Hop.
Şak!
Yine de vurdum bir tane.
Bu da öldü derken maçı çok fena taşıdım arkadaşlar.
Oley. <chuckles>
Bizim birazcık Squeak'e biraz daha sıkalım abi.
Bizim adamın tepkisi ne acaba?
Harbi ne oluyor lan falan. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Ne? Ne? <laughs> Kanka adam hiç bizi toksiklemedi. Çok masum bir çocuk. Bir iki tane sıkalım Squeak'e.
<chuckles> Bu adam iyi bir insan bu adam.
Yok abi toksik de toksik de.
<chuckles>
<laughs> Lan adam ağlama atıyor lan oğlum.
<laughs>
Fucking dead beat that should never say more life. Meet the Grams.
Sen nasıl bir adamsın lan? Birazcık toksik kendini savun lan o kadar. Satmadım de maçı bir şeyler de. Bekle aksesuar basacağım, ona pushlayacağım.
Hop.
Gel beraber alalım gel.
Ee, şey var. Gaz var, dikkat.
Çok güzel girdim. Onu ne uğradığını.
Vuramıyorum. Çok iyi be.
Oğlum Kaze.
Oğlum bizim Squeak.
Kaze harbi kırık lan.
Aha. Kaze bayağı iyi ya. Gel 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 baskı yapalım gel.
Geldim kanka. Şak geldim.
Hop.
Kanka öldü o, o da ölecek. O da ölsün. Helal lan, çok iyi. Kaç oğlum.
<chuckles> Süper.
Yani adamlar neye uğradıklarına şaşırdılar. Birbirlerini toksikliyorlar. Çok iyi. Bende altı yıldız var bu arada.
Bende hiper var.
Şakaya gelmez.
Bir ulti atayım. Cinde ulti var mı?
Kanka canını azalttığına tek atarım.
Ee, vuramıyorum şu an. Harbiden vuramıyorum şu an.
Bekle, görünmez olacağım. Görünmez olacağım.
<laughs>
Görünmez olacağım. Dur. Bir tek yedi. Tamam.
Hadi.
Aa! Ben buradayım kanka. Cin buraya gelirse ölür.
Ben buradan baskı yapıyorum. Gus'ın hiperi var. Dikkat.
Bir can lan şey. Aha öldü. Kaç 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 kaç.
Hop o öldü.
Hiç uğraşmayın abi, kaçın.
Birini atlayayım mı ben? Ben ölürsem sıkıntı yok.
Atlama atlama. Gerek gerek yok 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 yok. Squeak ölecek gibi kanka. Öyle bir vibe veriyor bana.
Maçı bitiriyoruz ama. Dur bakayım.
Tamam bitirdim.
Hop.
G G.
Helal be.
Arkadaşlar.
<chuckles>
Squeak'e önden fake'i verip sonradan maçı on bire beş şekilde taşıdık gördüğünüz gibi. Hemen ikinci maça geçelim.
<chuckles>
Karakterin bir tane antisi var, o da Mortis. Ama şimdi elli tane antisi var Sprout'un bu map'te. Karşıda da iki tane master oyuncu var. Bakalım nasıl bir maç dönecek. İlk maç trolleyeceğiz. Kötü oynayacağız.
Adamın şeyinde profilinde dislike var.
Şöyle bir, iki, üç. Bilerek öldük. Adam elli kere öldürürdüm istesem.
Oo.
Bakalım abi. Bilerek kötü yerlere ulti atacağım. Adama attım.
Bak bak sana sıkmaya başladı bizimki.
Öldüm. <laughs> Kanka Sprout alıyorsa bu arada az çok trollenmeyi hak eder gibi. Hak eder gibi. Konuşamadım. Bu arada biz bu adamlara nasıl comeback atacağız bilmiyorum. Yani sen...
Abi deneyeceğiz bir şeyler artık.
Şu andan itibaren oynamaya başlasak mı lan direkt?
Ben yine koşuyorum dümdüz.
Şöyle bir ulti kaçırmış R P S.
Olabilir aslında.
<laughs> Kanka bizim Sprout çok kötü bu arada.
Bizimki de cebelleşiyor bak.
Şöyle bizim adamı toksikleyelim.
<laughs>
Bana sıkıyor, güzel. Şöyle bir daha bir ulti kaçıralım.
Dislike geldi.
Kaçıramadım. Evet arkadaşlar, ilk maçımızı gördüğünüz gibi kaybettik ve rakip bizi kit değil oğlum, Lili o Lili.
Karşı kit bir yirmi kill falan aldı herhalde ha. Kit li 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 ha. Kit deyip duruyorum ya.
<laughs> Arkadaşlar rakip parçaladı bizi. Aha dur lan. Team wipe. Yok arkadaşlar, olmadı. Şimdi oynamaya başlayacağız ama maçı çeviremeyebiliriz, emin değilim. Çünkü bizim adam harbiden çok kötü pik attı. Elimizden geleni yapacağız şimdi bu maç. Buradan Sprout'a gitti de.
Heh, öldüm.
Ben ne yapacağım şu an?
Hmm, biraz bekleyelim bakalım.
Ben birini atlayayım, sen onu öldür, olur mu?
Olur.
Bir iyi atlayacağım, dur.
B'yi kessek aslında kilit karakteri o.
Oğlum.
Aa, Lili geldi.
Aldım bir iyi. Bir iyi aldım da.
Hmm, ne yapacağız ki? Ya.
Aldı beni, Koza'ya aldı. Bu adam bizi trollüyor.
Diyordum adam.
Biz onu trollemiyoruz. Gerçek diyorum bu arada. Adam bizi trollüyor.
Harbiden.
Adam çok kötü oynuyor. Aldığı pike bak, oynadığı oyuna bak. Biz yine de deniyoruz.
Yaktım.
Ama B'yi öldürecek. Ha, B'yi öldüremiyor.
Hadi B'ye bir tane vursa ölecek.
Bir canlı B'yi öldüremiyor adam. Arkadaşlar. Gördüğünüz gibi adam yani bu map'te Lili'ye karşı Sprout çekti ve kazanmayı bekledi. Diğer maçımıza geçelim.
Arkadaşlar üçüncü maçımıza geçtik. Bakalım bu maç ne olacak? Bizim adam Daryl aldı. Aslında fena pick değil ama çok da iyi pick de değil. İlk maçı tekrardan kötü oynayıp diğer maçı taşımaya çalıştı.
First pick'ten aldı ama.
Yani first pick aldı. Adamlar akıllı olsa daha kötü sıkıntı çıkarabilecek ajanlar alabilirlerdi bize karşı ama şimdi gidip ölüyoruz abi. Yani yanlışlıkla adam öldürdüm.
Yine dümdüz koşuyoruz.
Öldük evet. Veya şey yapalım. İyi oynayalım. Gidelim elmaslarla ölelim. Son anda.
O daha mantıklı harbiden. Elmas kapmacı da daha mantıklı.
Abi aldım elmasları kaçıyorum.
<laughs> Yıldırı da attım şeyi.
Full elmas toplayayım mı? Bak bizim adam da elmasları aldı.
<laughs>
Abi öldüm. Daryl'ı toksiklememiz lazım.
Ah be.
Gel abi Daryl'ı nasıl toksikleriz, nasıl psikolojisini bozarız?
Ölsün de bir bakalım.
Bir dakika lan bir şey deneyeceğim.
Aha öldü.
Şok şok. O ölecek mi lan? Etkisi geçti mi onun? Geçmiş. Ulti atınca geçiyor. Adamlarda sekiz elmas var. Aha dur.
Oo.
Onu alsın, öldürmeyeceğim.
Sindirim.
Duvara duvara da işledim üç tane.
Aha. <laughs>
Bilerek. Çaktırma çaktırma. Şşş.
Dur ben de vuruş kaçırayım. Vuruş kaçırdım kanka.
<laughs> Lan oğlum var ya. Bildiğin maçı harbiden ellerimle sattım.
<laughs>
O ne oğlum <laughs> ya, çok cringe bir şey ya. Oo kita bak.
Tamam derine sık derine sık.
Abi dur bir dakika. Belki çeviririz. Bu arada çevirirsek alırım maçı ya. Aha aldım.
Lan.
Gel şimdi çevirmeye çalışacak. O kadar kötü oynadık zaten.
Öldüreyim mi?
Öldür öldür. Geliyorum.
Tamam.
Çevirmeye çalışacak. Bak adam bana sıkıyor.
Ulti attı bana.
Bak adam bana sıkıp dislike atıyor.
Sağda ikisi de sağda ikisi de.
Arkadaşlar ilk maçı verdik. Zaten amacımız maçı vermekti. Çaktırmayın. Kombomuz kötü oldu. Aha. Tamam ultimi aldım. Bayağı da hasar vurdum.
Tamam orta.
Al lan o elması. Elmas kas- kasmamız lazım birazcık.
Güzel. Oo.
Daryl bayağı kötü oynuyor ya. Kenji'yi alabileceğim mi?
Buna pinçleyelim. Tamam güzel.
Kitpel ulti atar muhtemelen ikimizden birini.
Elmaslar Tara'da değil mi? Tara'nın muhtemelen bir kart ultisi var.
Aynen sen sen alsan elmasları.
Bekle ultim gelecek sana atayım.
Bir dakika dur.
Go.
Tamam çok iyi. Elmasları sen topla.
Güzel. Tara şurada mı? Tara, aa hiperli ultisi var sanırım onun. Aynen.
Bir dakika dur.
Bana yardım lazım öldüm.
Hmm.
İstiyorsan kontrolde kal.
Bizim Daryl satmasa var ya. Çok daha güzel şeyler olacak. Çocuk boş boş ulti atıyor.
Bir tık zor oldu.
Koş lan Daryl.
Aha. Aldım onları.
Aldım onu. Aha.
Bu arada elmas çıkmıyor. Çıkmıyor çıkmıyor dur.
Tamam öndeyiz öndeyiz çıkmıyor. Çıkmıyor gel.
Şunu alayım da garanti olsun.
Solda Tara var. Tara sıkıntı. Dikkat etmemiz lazım.
Bana at kalkanı.
Lan nereye gittin?
Kaçtım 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 kaçtım. Gidiyorum. Tamam bu maçı taşıdık. Sıra diğer maçta. Oğlum bu sefer de Daryl bizi trollüyor.
Tamam güzel. Harcamaz o ya.
<laughs> Aldım tarayı bu arada. Harcayacak muhtemelen şimdi. Evet harcadı. Yanlış kişiye atladı. Kanka menzili çok uzun.
Boşa attı onu sanki.
Menzili çok uzun kitin. Dikkat et.
Tamam. O inene kadar öyle değil mi?
Attım hiperli ultimi.
Tam Tara da boşa attı.
Ken...
Kenji'yi kesmemiz lazım. Bir acele etme Daryl ya.
Kenji'ye gidiyorum ben de. Hiperli ultisini. Ah.
Of. Öldüm ben.
Oğlum ya Daryl kanka gerçekten moronsun ya. Vallahi arkadaşlar.
Kenji nerede? Aa,
Bu maç ta böyle unlucky oldu. Bir maç daha atalım. Hani böyle adamlar zaten arkadaşlar bir tık da Brawl Stars'ın bok çukurunu gösteriyorum size.
Allah.
İki tane iyi oyuncu, biz istesek de bu adamı taşıyamıyoruz gördüğünüz gibi. Çünkü hani adam ilk pick'ten Daryl alıyor. Neden yapıyorsun böyle bir şeyin? Nasıl yapıyorsun? Hangi akla hizmet yapıyorsun? Yani karşıya gelen adamlar çok mantıklı mantıklı seçimler yapıyor.
Eşyası falan da yok yine.
Bu adam Tara aldı. Bu adam gitti kit aldı. Yeni meta'ya hakimler. Bu adam gidiyor Daryl alıyor kanka. on yıl önce oynanan karakter. Yani Carl güzel seçim olsa da yine bir sorun olarak adam yanlış aksesuar oynuyor. Yani karşıda atıcı varken gitti yakma aksesuarını aldı. Biz yine de konseptten şaşmayıp ilk maç bilerek kötü oynayacağız. Geldim abi, öldürün beni sağ.
Ha bir dakika kötü oynuyorduk değil mi?
Aynen öldüm.
<laughs> Unutmuştum.
Meben de ölecek. Meben de öldü.
Biz kasaya vurayım önümde üç adam varken.
Evet. Konseptten şaşmaya gerek yok. Maçı trollüyoruz sonra taşıyoruz. Şöyle mermi kaçıralım birazcık. Evet öldük. sıfıra ikiyim şu an. Birazcık bu arada bu maçı bilmiyorum kazanabilecek miyiz?
Oo ben de öldüm.
Trolledikten sonra hiç emin değilim. Çünkü adamların kombu çok iyi kanka. Harbi oğlum bak Legendary iki Elo'yuz. Rakip de Legendary iki. Bize gelenler de Legendary iki ama rakipler öyle komplar yapıyor ki şu Elo'ya göre.
<laughs> Yani.
Şu kadar basit bir Elo'da bile nasıl böyle iyi komp yapıyorlar anlamıyorum. Biri gidiyor bizim takımdan Daryl alıyor.
Maliye bir canla bıraktı.
Öbürü gidiyor şey alıyor. Cordelius alıp hiçbir şeyi tutturamıyor. Gidiyor base'den çıkmıyor. Ne oğlum bu takıma gelenler? Beni çıldırtıyorlar arkadaşlar. Şöyle ultiyi de kaçıralım. Ultiyi kaçırmış gibi olmadım pek ama kaybettik. Karla sıkıyoruz. Maçı kaybettik. Şimdi maçı oynamaya başlayacağız ama inşallah kazanırız. Pek ümidim yok kazanmaktan. <laughs> Hani iyi de oynasam nasıl kazanacağım? Çünkü adam yanlış aksesuar almış. Biz atıcıyı nasıl durduracağız? Madem Carl alıyorsun niye öbür aksesuarı almıyorsun? Şimdi elimizden geleni yapalım. Dönerse döner, dönmezse dönmez.
Halledeceğiz halledeceğiz. Dur.
Birazcık adamı toksikleyelim. Tamam başlayalım abi.
İyiyiz ya şu an.
Böyle. Böyle.
Baksana kanka Korde fena anti ya.
Ah be öldüm. Midde iki kişi var çalıda. Barley uzak biraz.
Oğlum nasıl vuruş yemiyorsun kanka sen? Kimsin de böyle doj atıyorsun oğlum? Saymen tek misin sen? Şu atıcı geçmesin kanka. Başka hiçbir şey istemiyorum ya. Öldü o adam. Kurova baksana geçiremiyor kanka beni.
Tamam onu öldüreceğiz. Tamam güzel. Midde adam var mı?
Beni niye ulti aldın oğlum? Ruh hastası mısın sen? Kanka yetmiş beşe indir şu vur şu kasaya.
Hop.
Ben bayağı vurabildiğimi vurup ölüyorum abi ya. Oğlum çok korktum. Çok iyi lan.
Baskıdayım. Hadi kalkan yok zaten.
Combo harbili harbili iyi yani oğlum bu adamlar yani yedi yirmi dört oturup e-spor mu izliyorlar böyle combo yapıyorlar anlamıyorum.
Hadi bakalım.
Şu kurava.
Ben Barley'i darlıyorum.
Tamam aldım.
Tamam.
<clears throat> Hız verdi bana güzel.
Barley'in canı bir... Aa sızdı. Ultisi var bu arada Corn'un.
Gitti bizim adam.
Aldınız bir kere. Ne çabuk öldü lan.
Harbi oğlum bu kadar hızlı.
Ben şu Barley'i alayım.
Ben öldüm de. Onu öldürsen iyi olur. Git mid'i al ya boş ver onu.
Onu da ölmesi.
Onu boş ver.
Ulti atayım ya.
Tamam. Mid, mid kontrolü alırsak çok iyi oluyor.
Tamam tamam mid bizde mid bizde gel.
Çok iyi.
Hop. Çok iyi lan.
Gitti beni aldı bir daha ya.
Kalkan kırmamız lazım ki
Şeref. elliye elliye indir. Tamam.
indirdik. Evet.
Bir dakika. Şöyle bir ulti atarsam çok iyi.
Ben bunu savunsam mı ya?
Bu arada arkadaşlar bu maçı da muhtemelen aynen kazandık, taşıdık. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olup açıklamadaki linkten Beyblade'i satın almayı, indirmeyi, her şeyi yapmayı unutmayın. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ediyorum. Bu maçta böyle oldu. Bu video da böyle oldu. Güzel bir video oldu. Artık iki günde bir, üç günde bir videolara dönmeyi düşünüyorum. Canlı yayınlar da başlayacak. Önceki haftalardaki gibi ayda on beş tane yayınımız olacak. Hoşça kalın. Like atın, abone olun. Bay bay.